Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ederken şok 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 bir açıklama yapacağım efendim. Sabahtan beri çekim yapıyoruz. Çekim yaptık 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 geldik bir baktık mikrofonumuz kapalıymış İbrahim Bey'in sayesinde. Bir türlü uyarmadı, bilmiyorum. Yani bu kamera elindeyken nereye bakıyorsun sen, ne yapıyorsun orada? Acaba çok merak ediyorum yani, değil mi? Evet, şimdi kesin kabahati bana atacaklar. Biraz önce bir Suriyeli, ha biraz önce bir Suriyeli bir arkadaşla e, bir muhabbetimiz oldu. E, sorduğu ilk soru ne? İbrahim Tatlıses biliyor mu? E, Sabuha'yı biliyor mu diyor ya. Ya adam zaten savaştan çıkmış gelmiş. Sabuha'yı vesaireyi nereden bilsin İbrahim Bey ya? <laughs> Biliyormuş diyor. Bak bir de kendini haklı çıkarmak için. Her neyse efendim, yanımızda kendisine güvenen bir yarışmacımız var. Yarışmacı üçte üç yapamazsam diyor, Kahramanmaraş'ı terk edeceğim diyor. Onun için biz yapamaz düşüncesiyle valizini dahi hazırlattık. Böyle ağır bir valizle, ağır bir çantayla kendisi ısrarla soracağımız o üç soruyu bekliyor. Peki, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şaka bir yana hocam, gitme falan olmasın ama ne gerek var. Evet, tanıyalım sizi.
Adım Yahya Uyar. Kahramanmaraşlıyım. Ee, Sütçü İmam Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğrenciyim. Ee, aynı zamanda bir radyoda program yapıyorum. Bir de sosyal bir kuruluşumuz var, topluluğumuz var.
Evet.
Sosyal çalışmalar yapıyoruz. Genç Gönüller diye bir oluşumumuz var. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Maşallah hocam, çok gönüllüsünüz. İlahiyat kaçıncı sınıf?
Son.
Son sınıf. Dersler nasıl diye sormaya gerek yok herhalde, iyidir.
Yani şu an finallerden çıktık zaten biz de. Ee, bu tabii ortalamalar, notların tam açıklanmaması biraz da kafa karışıklığına yol açıyor ama çok şükür e, kötü alttan alacağımız bir ders yok diye düşünüyorum. Ee, keşke ortalamamı yükseltmek istedim sadece. O da olmayacak gibi. Bakalım <laughs> hayırlısı.
Evet. Hayırlısı peki. Yani e, dördüncü sınıf. Peki bitince ne yapacağız hocam? Ben onu sorayım size.
Ee, bitince yani ilk hedefim akademisyenlik. Üniversitede kalmak istiyorum. İlahiyat Fakültesinde.
Evet.
Yani bir prof, profesörlüğe kadar gitmek istiyorum Allah izin verirse.
İnşallah.
Bunun için de yüksek lisansa başvuracağım. Okul biter bitmez. Ee, bunun yanında tabii çalışmak istiyorum. Ee, devlet kurumunda olabilir. Ee, bakalım hayırlısı inşallah.
Evet. İnşallah hayırlısı.
Ama hedef akademisyenlik.
Evet. Formasyon alıp öğretmenlik de yapabiliyorsunuz herhalde.
Tabii öyle bir imkanımız da var. Ee, yani dediğim gibi memurluk kısmına giriyor orası. Ee, tam karar vermedim. Öğretmenlik veya başka bir göreve. Ee, zaman ilerledikçe, sona yaklaştıkça belirginleşecek.
Evet. İnşallah rotanızı çizeceksin. İnşallah inşallah. Peki radyo programı dediniz. Ne içeriği ne, neler yapıyorsunuz programda? Onu sorayım.
Ee, benim programın adı Gönülden Söze. Yani gönlümüze ne düşerse onu söylüyoruz biz.
Evet.
Ee, yaklaşık bir yıldır programı yapıyorum. Programın içeriğinde mesela her hafta kendime bir konu belirliyorum. Ee, edep, ahlak, işte mesela namaz, e, tarih şuuru mesela, mesuliyet şuuru, işte yani kendimizi geliştirecek, karakterimizi belirleyecek, düzenleyecek ne gerekiyorsa o hafta güncel olsun. Mesela dün benim programımdı.
Evet.
Dün evliliği konuştuk.
Yani gençlerin de böyle yarası olan.
Evet, evlilik.
Ee, bu şekilde devam ediyor. İşte haftada bir de hediye veriyoruz. Mesela Genç Dergisi hediye ediyorum ben e, dinleyicilere.
Evet.
Bu şekilde bir yıldır yaklaşık program yapıyorum. Çok hem kendim istifade ediyorum hem de dinleyenlerden gelen tepkilere göre, mesajlara göre e, ciddi bir seyir alıyor yani programımız.
Yani muhakkak hani bu tarz böyle eğitici, özellikle topluma yön verici, özellikle hani toplumumuzun e, var olan o değerlerini hatırlatma babında yapılan her şey mutlaka değer bulacaktır. Yani mesela evlilik kurumu son demlerde, özellikle son beş yıldan beri farklı bir noktaya kaymakta. İşte boşanmalar artmakta. Şöyle alayım size de. E, bunları en azından insanlara hatırlatacak, maneviyatını belirtecek, insan, gençlere böyle hani e, yapmaları gerektiği, en azından maneviyatlarını, bir bütünlüklerini böyle hatırlatacak şeyler yapmak her zaman e, faydalıdır. Sizi de bu konuda teş- tebrik ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Eyvallah.
Bunlar önemli şeyler. E, biliyorsunuz gençler farklı şekillerde davranmaya başladı. Farklı şekillerde yorumlamaya başladı. O da e, bir nevi olumsuzluğa yol açıyor. Tabii biz toplum olarak üzerimize düşeni yaparsak, toplum olarak bir nevi onlara destek verirsek, onlara sahip çıkarsak, işte sizin gibi arkadaşlar sayesinde onlar da bir nevi maneviyatını inşallah kazanacak. İnşallah daha iyi e, sonuçlar elde edecekler diyoruz.
Eyvallah.
Evet.
Yani zaten mesela dün Mehmet Ali Birand vefat etti.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Amin. Yani e, Türkiye'nin gündemini böyle yön veren, bize haber veren, mesela Mehmet Ali Birand haber veriyordu sürekli bize. Dün kendisi haber oldu.
Evet, kendisi haber oldu. Yarın
Yani evet, bu yüzden geleceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Biraz da ahiretimizi. E, bu yönlü çalışmalar çok önemli. Necip Fazıl da diyor ya hani işte meyve verme derdi olmayan ağaç odundur diyor yani. Bu ciddi bir aslında tenkit bize. Bir de hani bizler Allahu Teala bize bu sorumluluğu yüklemiş. İşte hani e, bir insan bir şeyi biliyorsa, yaşıyorsa, uyguluyorsa başkasına da aktarmak zorunda ki evet, kesinlikle ahirette yakamıza yapışacaklar.
evet, paylaşmak, onu hatırlatmak zorunda.
Biz bu mesuliyetten kurtulmak için bu türlü çalışmalar yapıyoruz. Hamdolsun inşallah daha çok yapmamız gerekiyor aslında ama yine biz bu çalışmalarla hani huzur buluyoruz, rahatlıyoruz. Peygamber Efendimizin de dediği gibi hani e, kalbinin huzur bulmasını, refah bulmasını istiyorsan bir yetimin başını okşa diyor. Yani işte ben bu denli çalışmaları o yüzden çok çok önemli görüyorum. Bu sesin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamaya çalışmamız gerekiyor hep beraber.
Evet, inşallah onu da zaten radyoyla sağlıyorsunuz sanırım. Amaç yerine geliyorsa ne mutlu sizlere. Tekrardan teşekkür edelim. Yarışmayı daha öncesinden izlediniz mi bilmiyorum. İzledik, izlediniz. Kuralları biliyorsunuz. Hemen o halde bir soru paketi seçtirelim size.
Evet.
üç soru var. Birbirinden zor. Bir tanesini seçelim. Evet İbrahim Bey.
Ee, abi ne gördün?
Ne gördün İbrahim Bey? Yarışmacıyı yönlendir de.
<laughs> İkiye alayım ben.
İkiyi aldın. Evet. Gerçi İbrahim Bey bana soru sorma diyor da ne yaparsan yap diyor. Peki. İlk sorumuz şu. Beş şehir, mahur beste, huzur eserleriyle tanınan edebiyatçımız kimdir?
Evet.
Şinasi, Ahmet Hamdi Tanpınar, Halit Ziya Uşaklıgil, Yakup Kadri. Kimi hatırlatıyor beş şehir, mahur beste ve huzur eserleri?
Yaban deseydin Yakup Kadri derdik ama ee,
Evet.
Yani
Şinasi, Ahmet Hamdi Tanpınar, Halit Ziya Uşaklıgil, Yakup Kadri.
Ahmet Hamdi Tanpınar diyorum abi, emin olmamakla beraber.
Evet, emin olmamakla beraber dedin. Şu anda izleyicilerimizin de zihninde bir şüphe oluştu. Yok ya o değildi diyenler var, duyuyorum ben buradan ama hocam doğru yanıtladı. Bir de bir. Evet, ikinci sorunuz çikolata ve saatleriyle ünlü ülke hangisidir? Çikolata ve saat. Almanya, Çin, İsviçre, Japonya. Hangisi çikolata ve saatleriyle ünlüdür?
Evet. Japonya'ya teknoloji desek.
Evet, Japonya'nın Japon'u meşhur.
Çin zaten mallarıyla ünlü Çin.
Evet, Çin mallarıyla meşhur. Almanya arabası var meşhur.
İsviçre'dir ya.
İsviçre kaldı geriye. Evet, İsviçre biliyorsunuz efendim, denilince akla ilk ne geliyor? İlk çikolata ve yine saat var, ünlü markaların birleştiği bir ülke. İkinci sorunuz zor bir soru ama kolay bir soru. Yani zor görünümlü kolay bir soru aslında. Hangisi çiçeksiz bir bitkidir? Çiçeği yoktur. Eğrelti otu, elma, papatya, erik. Hangisinde çiçek olmaz? Hangisi çiçek açmaz diyelim. Eğrelti otu, elma, papatya, erik. En azından eleme yöntemini kullanabilirsiniz.
Evet, mantık yürütürsek varacağız gibi.
Mantık yürütürsek. Eğrelti otu, elma, armut, yok armut yoktu. Papatya, erik.
Erik değil. Papatya çiçek açıyor.
Çiçek açıyor, falı var hatta, seviyor sevmiyor yapıyorlar insanlar. Gerekmez bir şey.
Elma ile eğrelti otu mu kaldı abi?
Evet.
Elma da elma da elma. Eğrelti otu abi ya.
Eğrelti otu diyorsunuz. Evet hocam eğrelti otu dedi ısrarla. Yani e, soru elbette ki ne olacaktı? Cevabı eğrelti otu olacaktı. Gayet güzel hocam. üçte üç yaptınız. Gitmeye gerek kalmadı yani. <laughs> Valizi de bırakabilirsiniz, çantayı da. Peki var mı hocam son olarak ilave etmek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ederiz. Ee, niçin yaşadığımızın farkına varalım diye umuyorum. İşte dün dediğim gibi Mehmet Ali Birand öldü. Yani hayat sürekli değişkenlik arz ediyor.
Evet.
İşte biraz da şimdi terör olayları. Gündem çabuk değişiyor. İnsan Suriye konusu mesela. Suriyeli misafirlerimiz var Maraş'ta.
Evet.
İnsanların bu konularda daha duyarlı olmasını rica ediyorum, istiyorum, arzuluyorum. Ve e, dünyaya niçin geldiklerini sorgulamalarını rica ediyorum. Yani Allah her şeyi yaratmış, tamam. Allah beni niye yaratmış? Kendilerine bu soruları sorarlarsa önce kendime söylüyorum. Çok önemli hayat gayesini belirleriz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
İnşallah. Peki teşekkür ediyoruz. Bu güzel düşüncelere katılmamak mümkün değil efendim. Bizler de hocamın belirttiği gibi lütfen maneviyatımıza sahip çıkalım. En azından hayatta var olma amacımızı bir nevi yerine getirmiş olalım.
Hayatı yaşamak, hayatı paylaşmak, sevgiyle yaşamak, sevgiyle paylaşmak her şeyin üstündedir tabii. Ee, yaratılış amacımız da budur. Bizler ne yapalım efendim? Birlikteliğimize devam edelim. Ee, yeni yüzlerle tanışacağız. Yeni yarışmacılarımız olacak, yeni sorularımız olacak. Sizlerle amaç sadece bu anı bir bardak çay sıcaklığında paylaşmak.